Sağ olun.
Gündemin sıcak maddesiyle hemen başlamak istiyorum. Bugün Sinan Oğan.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, TRT Ortak yayınında gündemi değerlendirdi. Erdoğan konuşmasında Sinan Bey ile aramızda bir pazarlık kesinlikle olmadı dedi.
Olamaz da. Kendisinin dile getirdiği bazı hususları da biz açıklığa kavuşturduk.
Oğan'ın dile getirdiği bazı hususları açıklığa kavuşturduklarını belirten Erdoğan, desteğinden ötürü Sinan Oğan'a teşekkür etti.
Kendisi bizi ve Cumhur İttifakı'nı destekleyeceğini beyan etti. Kendisine şahsım, bütün yol arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum.
Dünkü Cumhur İttifakı'nın Erdoğan'a destek vermesinin ardından bir değerlendirme.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ile dün yaptıkları görüşmelere ilişkin açıklama yaptı. Özdağ, bugün akşam Kılıçdaroğlu ile görüşüp yarın saat 11'de kararını açıklayacağını duyurdu.
Yürüyen bir süreç var. Oldukça ciddi bir mesafe kaydetmekle birlikte henüz sonuçlanmadığı için bugün akşam Sayın CHP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'yla Hatay dönüşü bir toplantı daha yapacağız ve burada da olumlu, şu ana kadar olumlu gelişen süreci bu son aşamada da olumlu gerçekleştireceğimizi umuyoruz ve bunu başarabilirsek eğer yarın saat 11'de
Ümit Özdağ, Sinan Oğan'ın kararını Sinan Bey'in kendi takdiridir ifadesiyle değerlendirdi.
Sinan Bey'in kendi takdiridir. Zafer Partisi'ni bağlamamaktadır ve bu noktada Sinan Bey'le farklı düşünüyoruz. Kamuoyunun değerlendirmesine bırakıyoruz biz bu konuyu. Üzerinde durmuyoruz ve hayat devam ediyor.
Bundan sonra feribot alacağız. Bot.
Adana'da sağanak, ev ve iş yerlerinde su baskınlarına neden oldu. Kent merkezinde sabah saatlerinde başlayan gök gürültülü sağanak etkisini gösterdi. Zaman zaman dolu şeklinde devam eden yağış nedeniyle bazı cadde ve sokaklarda su birikintileri oluştu. Ev ve iş yerlerinde ise su baskınları meydana geldi. Söz konusu yerler vatandaşlar tarafından temizlendi. Yağışa hazırlıksız yakalananlar ise ıslanmamak için bina girişlerine ve otobüs duraklarına sığındı. Alparslan Türkeş Bulvarı'ndaki su birikintileri nedeniyle trafikte aksamalar oldu. Bazı kişilerin araçları arızalandı. Belediye çalışanları yollarda oluşan su birikintilerinin azalması için rögar ağızlarını temizledi.
Baykuş turu olarak geçiyor arkadaşlar. Çok ender, çok nadir bir türümüzdür. Arkadaşlar bakın burada da bizim kışın
Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü ile Avrupa Birliği İşbirliği'nde nesli tükenmekte olan hayvan ve bitkilerin korunması amacıyla hayata geçirilen proje kapsamında Mardin'de eğitim ve saha çalışması yapıldı.
kapsamında bu türümüzün de aslında risk bölgesinden çıkmasını sağladık. Biz orada sayısı artan hayvanları alıp ne yapıyoruz?
Türkiye'de biyoçeşitliliğin korunması amacıyla düzenlenen yeni bir metodoloji kapsamında Türkiye'nin nesli tehlike altında türleri için tür eylem planları hazırlanması, uygulanması ve izlenmesi projesi devam ediyor. Proje kapsamında Antalya'da başlayan nesli tehlikedeki türlerin korunmasına yönelik yapılan bilinçlendirme çalışmasının ikincisi Mardin'de yapıldı. Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü çalışanları ve uzmanlar, Tarım ve Orman İl Müdürlüğü toplantı salonunda Yenişehir İmam Hatip Ortaokulu ve Hacı Suphiye Bölünmez İmam Hatip Ortaokulu'ndan 100 öğrenciye eğitim verdi. Doğa Koruma Merkezi Tehlikedeki Türler Eğitim Uzmanı Banu Gündoğan, ortaokul öğrencilerini hedef kitle olarak seçtiklerini belirtti.
Devam edeceğiz. Farklı illerde yapacağız. Amacımız çocuklara bu orta öğretim, ortaokul öğrencilerini hedef kitle olarak seçtik. Çevrelerinde doğayla ilgili, biyoçeşitlilikle ilgili, sürdürülebilirlikle ilgili temel kavramların farkında olmaları, doğa, türler, o türlerin birbirleriyle ilişkileri, ekosistem konuları ve o kavramlar konusunda biraz daha bilinçli, biraz daha değişik bir bakış açısıyla ve meslek seçimlerinde de inşallah ileride bunu da göze alacak, bu alanda da ilgi duyabilecek etkinlikler yapmalarını istiyoruz.
Konya Şehir Hastanesi'ne başvuran 83 yaşındaki hastanın mesanesinden 250'nin üzerinde taş çıkarıldı.
Konya'da yaşayan 83 yaşındaki Süleyman Tokgöz, Konya Şehir Hastanesi Üroloji Polikliniğine çeşitli şikayetlerle müracaatta bulundu. Yapılan muayenenin ardından üroloji uzmanı Burak Yılmaz tarafından ameliyata alınan Tokgöz'ün mesanesinden 250'nin üzerinde taş çıkarıldı. Konya Şehir Hastanesi Üroloji uzmanı Burak Yılmaz, hastanın tomografisinde mesanesinde çok sayıda taş gördüklerini anlattı.
Mesane taşı gördük. Beraberinde prostat büyümesiyle beraber. Öncelikle kamerayla mesaneye baktığımızda çok sayıda taş olduğunu gördük ve tekrar prostata ve mesane taşlarına yönelik ameliyat planladık. Taşların hepsini çıkardık, prostatı da çıkardık. Başarılı bir ameliyat oldu. Şu an genel durum iyi.
Konya Şehir Hastanesi Üroloji Kliniği İdari Sorumlusu Öğretim Üyesi Mustafa Bilal Hamarat da erkek hastalarda 50 yaşından sonra prostat hastalıklarının sık görüldüğünü, buna bağlı olarak mesane taşlarının oluşabileceğini söyledi.
Oluşabilmekte. 50 yaşından sonra bir üroloji polikliniğine muayene olmasını hastaların genellikle öneririz. Özellikle idrar yolunda kanama olduğunda, idrar yolunda idrar yapmakta zorluk çekildiğinde hastaların bekletmeden üroloji polikliniğine gelmelerine, başvurmalarını, özellikle erken dönemde başvuruların bu kadar taş olmadan da hastalara taşsız, daha fazla taş olmadan, daha fazla komplikasyon yol açmadan erken tedavi sağlanması neden olacağı için daha erken başvurunun daha hastalar için de daha iyi olacağını düşünüyoruz.
Türkiye'nin en uzun ve çetin kış mevsiminin yaşandığı illerden Kars'ta orman, yayla ve meralar açan çiçeklerle baharın renklerine büründü. Yüksek rakımdaki Sarıkamış ilçesinde karların erimesinin ardından doğada yeşil renkler hakim oldu. İlçede etkili olan yağışların ardından 2600 rakımlı Hamamlı köyündeki ormanlar ve soğuk su mevkisinde açan çiçekler doğaya renk kattı. Arı ve kelebeklerin konduğu sarı ile mavi renkteki çiçekler doğanın canlılığını gözler önüne seriyor. Küçük şelaleleri ve ekolojik zenginliğiyle yaban hayvanlarına barınma imkanı sunan Keklik Vadisi'nde açan kırmızı renkteki yaban laleleri de doğaya ayrı bir güzellik katıyor.
İstanbul Bayrampaşa'da tekstil atölyesinde bir kişi ölü bulundu. Terazidere Mahallesi Cengiz Topel Sokak'taki bir apartmanın bodrum katındaki tekstil atölyesinde boya ve kurutma işi yapan Murat Karaarslan'a yakınları ulaşamadı. Bunun üzerine çalıştığı atölyeye giden bir arkadaşı dışarıdan Karaarslan'ı hareketsiz şekilde masaya yığılmış şekilde görmesi üzerine sağlık ve polis ekiplerine haber verdi.
Katta da masanın üstüne yığılmış vaziyette, kusmuş halde gördük ve direkt 112'yi aradık. Kimyasal, kuru temizleme. Muhtemelen ondan zehirlendi. Gayet iyi bir insandı yani.
Atölyeye gelen polis ekipleri kapısını kırarak girdikleri atölyede Karaarslan'ın cansız bedenine ulaştı. Polis ekipleri atölyede inceleme yaparken Karaarslan'ın cenazesi otopsi işlemleri için Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Bursa'nın Karacabey ilçesinde Eski Karaağaç Mahallesi'nde balıkçı Adem Yılmaz ile 12 yıllık dostluklarıyla tanınan Yaren Leylek, göl manzaralı yeni yuvasında yavrularıyla görüntülendi. Yaren, Avrupa Leylek Köyü Eski Karaağaç'ta bu sene Yılmaz'ın evinin yanına taşınan yuvasında 4 yavru dünyaya getirdi. Doğa ve yaban hayatı fotoğrafçısı Alper Tüydeş, Ulubat Gölü manzaralı yuvalarında Yaren, eşi Nazlı ve yavrularının görüntülerini kaydetti. Yaren Leylek ile eşi bu yıl doğan yavrularıyla gün boyu nöbetleşi yakından ilgileniyor. Yavruları yağmurdan ve güneşten koruyan Leylek ailesi dönüşümlü olarak avlanmaya çıkıp topladıkları besinleri yuvalarına taşıyor. Çoğunluğunu depremzede futbolcuların oluşturduğu takımla yeniden yeşil sahalara dönen ve ikinci amatör kümede namağlup şampiyon olan Orduspor'da hedef bölgesel amatör lig. 1967 yılında kurulan ancak ekonomik nedenlerden dolayı bir süredir liglerde yer alamayan Orduspor, geçtiğimiz pazar günü karşılaştığı Fevzi Çakmak Gençler Birliği'ni 16-0 yenerek ikinci amatör kümede bitime bir hafta kala şampiyonluğunu ilan etti. Orduspor Genel Koordinatörü Cihangir Güner, Orduspor'u yeniden ayağa kaldırmak için Vali Tuncay Sonel'in öncülüğünde çalışma başlattıklarını ve bugün bunun meyvelerinin alındığını söyledi.
Buraya tayini çıktığında, Tunceli'den geldiğinde ilk karar verdiği konulardan bir tanesi Orduspor'u 188 numaralı, sicil numaralı Orduspor'u yaşatmaktı. Bununla ilgili çalışmaları başlattık. Yaklaşık 7-8 kere Lozan'a, Basel'e hem kasa hem şeyle ilgili davalara gittik. İspanya'ya gittik iki kere, iki kere Portekiz, bir kere Kırgızistan, bir kere Slovakya, iki kere Fransa. Bütün futbolcularla, yabancı futbolcularla görüştük. Cooper'le görüştük. Onlarla belli bir standartlar...